Light it up, light it up, light it up. Light it up, light it up, light it up.
Miniklerin eserleri sergilendi, Gölet'te festival havası esti. Özel Tire Gökkuşağım Anaokulu öğrencilerinin yıl boyunca yaptığı etkinlikler gölet alanında görücüye çıktı. Miniklerin çalışmalarından oluşan sergi büyük ilgi gördü. Özel Tire Gökkuşağım Anaokulu dönem başından bu yana öğrencilerinin yapmış olduğu etkinlikleri halka açtı. Gölet etkinlik alanında düzenlenen sergiye Bahçeşehir Koleji İzmir Güney Kampüsü de katılarak destek verdi. Cumartesi günü sabah saatlerinde açılan sergi gün boyu ziyaretçileri ağırladı. Minik öğrencilerin yıl boyunca öğretmen ve aileleriyle birlikte yapmış olduğu etkinlikler burada ziyaretçilerin beğenisine sunuldu. Minikler sergide palyaço etkinlikleriyle coşarken ailelere de öğretmenler tarafından okulla ilgili detaylı bilgi verildi. Özel Tire Gökkuşağım Anaokulu kurucusu Çınar Sarıpınar sergiyle ilgili açıklama yaptı.
Burada Özel Tire Gökkuşağım Anaokulu'nun e, çocuklarımızın yapmış olduğu etkinliklerin sergisi bulunuyor. Bu sergide çocuklarımızın yıl boyunca yapmış olduğu etkinlikleri sergiliyoruz. Tabii sadece e, bununla sınırlı değil. Biz her gün e, velilerimize zaten yapmış olduğumuz etkinlikleri iletiyoruz. Ama tabii sadece biz etkinlik amaçlı bir anaokulu değiliz. Öncelikle biz eğitim içerikli bir anaokuluyuz. Bunu belirtmek isterim. üç, dört, beş yaşa ve altı yaşa kadar hizmet veriyoruz. Okulumuzdan muaf olan öğrencilerimize yetmiş iki aya kadar hizmet veriyoruz. Bunu belirteyim. Bunun yanı sıra e, sergimizde yapmış olduğumuz etkinlikleri biz tanıttıktan sonra e, eğitimle alakalı da velilerimize bilgi veriyoruz.